Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere logaritma fonksiyonundan bahsedeceğim. Logaritma fonksiyonu anlayabilmemiz için önce üstel fonksiyon ne onu tanımlamamız lazım. Bizim a üzeri x biçiminde yazan ifadelere biz üstel fonksiyon diyoruz. Yani yedi üzeri x, sekiz üzeri x, dokuz üzeri x biçiminde, yani yukarıda x ile aşağıda sayısı olan biçimde ifadelere biz üstel fonksiyon diyoruz. Üstel fonksiyon ne olmak zorunda? Bir kere bir olmayacak arkadaşlar. Taban hiçbir zaman bir olmayacak buradaki a arkadaşımız. Ve a her zaman sıfırdan büyük olacak. Hemen bakıyorum. üç üzeri x. Evet, tabanım sıfırdan büyük, bir de değil. O zaman üstel fonksiyon. bir bölü dört. Tabanım sıfırdan büyük, bir de değil, üstel fonksiyon. beş üzeri x. Tabanım bir değil, sıfırdan da büyük, üstel fonksiyon. Peki bir üzeri x üstel fonksiyon mudur? Hayır, değildir. Tabanım hiçbir zaman bir olamaz. Eksi üç üzeri eksi x. Eksi üç arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için üstel fonksiyon olamaz. iki üzeri x üstel fonksiyondur. beş üzeri x artı x üzeri beş. Arkadaşlar burası üstel fonksiyon değildir. Bu üstel fonksiyondur ama x üzeri beş üstel fonksiyon değildir. Üstel fonksiyonun grafiği. Arkadaşlar iki üzeri x demiş. Buradaki iki birden büyük bir sayıysa, yani tabanım birden büyükse artarak devam eden bir grafiktir bu şekilde gösterilen. Eğer tabanım sıfırla bir arasındaysa bu şekilde azalarak gösterilen bir grafiktir arkadaşlar. Peki logaritma fonksiyon ne? Üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonudur. Yani y eşittir a üzeri x biçiminde bir ifade varsa ben bu a'yı buraya gönderdiğimde neyi elde etmiş oluyorum? Logaritma fonksiyonunu elde etmiş oluyorum. Birinci özelliğimizle başlıyoruz. Logaritma a tabanında fx eşittir b ise. Arkadaşlar hemen buradaki a arkadaşını buraya gönderdiğimizde fx eşittir a üzeri b'dir. Yani bu ne olarak geçiyor? Taban olarak ve b de ne oluyor? Kuvvet oluyor. Hemen altta bir tane yapalım. Bunu bu tarafa attım. iki x artı bir üç üzeri ikinci kuvvettir. üçün ikinci kuvveti. O zaman iki x artı bir dokuz, iki x sekiz ve x'im nedir arkadaşlar? dörttür. Örnek soru bire bakalım. üçü buraya attım. Ne olarak geçti? üç üzeri iki olarak geçti. O zaman x artı bir üç üzeri iki oldu. X artı bir dokuz oldu. bir çıkardım. X'imi ne buldum gençler? sekiz buldum. Şimdi dıştan başlayarak ilerleyeceğim. Hemen üçümü buraya attım. Logaritma dört tabanında iki x artı bir üçün kaçıncı kuvveti oldu? Sıfırıncı kuvveti. Devam ediyorum. Logaritma dört tabanında iki x artı bir üçün sıfırıncı kuvveti neydi? bir oldu. Bu sefer neyi gönderdim? dördü gönderdim. iki x artı bir dördün kaçıncı kuvveti oldu? Birinci kuvveti oldu. O zaman iki x artı bir dört ise x'i ne bulurum arkadaşlar? üç bölü iki.
Dıştan başlayarak devam ediyorum. dördü bu tarafa gönderdim. Logaritma üç tabanında bir eksi logaritma iki tabanında x artı bir ne oldu? dördün sıfırıncı kuvveti. Hemen aşağıya geçtim. dördün sıfırıncı kuvveti neydi gençler? birdi. üçü gönderdim bu sefer. bir eksi logaritma iki tabanında x artı bir üçün kaçıncı kuvveti oldu? Birinci kuvveti oldu. Hemen üçü bu tarafa, logaritmayı bu tarafa gönderirsem eksi iki logaritma iki tabanında x artı bir olacak. Şimdi ne yapacağım? Tekrar ikiyi bu tarafa gönderdim. X artı bir ikinin eksi ikinci kuvveti. X artı bir bir bölü dört. bir çıkardım. X'imi kaç buldum arkadaşlar? Eksi üç bölü dört buldum. Devam ediyoruz. Logaritma x tabanında altı eksi x eşittir ikiymiş. Hop, ne yapacağım? Bu x'imi buraya gönderiyorum. altı eksi x. X'in kaçıncı kuvvetine eşit oldu? İkinci kuvvetine. Hemen hepsini bir tarafa topladım. X kare artı x eksi altı sıfır. Şimdi ne yapacağım? Çarpanlarını ayıracağım. Nasıl ayırıyorum? Artı üçe eksi iki. Yani x'in bir eksi üç gelecek. X'in bir iki gelecek. Arkadaşlar daha sonra göreceğiz. X'im yani burası hiçbir zaman negatif olamayacağı için x'im eksi üç alamaz. X'im sadece ne alır arkadaşlar? iki alır. İkinci özelliğimiz. Logaritma fonksiyonunun en geniş tanım kümesi sorularında. Arkadaşlar en geniş tanım kümesi sorularında bir, fx'im her zaman sıfırdan büyük olacak. Bu kural. Tabanım a dediğim şey sıfırdan büyük olacak ve a dediğim şey hiçbir zaman bir olmayacak. Geçtim. Tanım kümesini soruyor. Şimdi beş ile bakalım. Sıfırdan büyük, birden farklı. Buna bakmama gerek yok. Neye bakacağım? dört eksi x kare sıfırdan ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Hemen çarpanlarını ayırdım. iki eksi x'e iki artı x. Yani x'im ya iki olacak, x'im ya eksi iki olacak. Tablomu çizdim. Eksi iki ile ikiyi yerleştirdim. Neyle başlıyorum? X karenin katsayısına bakıyorum. Eksi artı eksi. E sıfırdan büyük olduğu yer neresi oldu arkadaşlar? Eksi ikiye iki aralığı. Devam ediyorum. Fx eşittir logaritma x eksi bir üç x eksi x kare demiş. Ne yapacağım? Burası gene ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Taban ne olacak? Sıfırdan büyük ve taban hiçbir zaman bir olmayacak. Çarpanlarını ayırdığım zaman burada x'i ne bulurum? Bir sıfıra üç köküm gelir, bir de bir gelir. Şimdi arkadaşlar burada iki tane ifade olduğu için bir bu, iki de bu.
İki tane ifade olduğu için ikili tablo çizmem gerekiyor. Şimdi biri buraya yazdım, iki. Bütün köklerimi yazdım. sıfır, bir, üç. biri köklerine sıfıra üç. ikinin köküne sadece bir. Neyle başlıyorum? Hemen x karenin önüne baktım. Eksi, artı, kendi köküne gelince işaret değiştirecek. O yüzden burada değiştirmiyor. Artı, eksi oldu. Hemen aşağısına ile başlıyorum. X'in önüne baktım. En büyük derece terimin önüne. Artı, artı. Kendi köküne geldi, işaret değiştirdi. Eksi, eksi. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu yer ne olacak arkadaşlar? bir ile üç arası. Yalnız x'im hiçbir zaman ne olamayacaktı? iki olamayacağı için nasıl yazarım? birden ikiye kadar birleşim ikiden üçe kadar. Devam ediyorum. Ne olacak? dört eksi x kare sıfırdan büyük. iki eksi x sıfırdan büyük olacak. Hemen ve iki eksi x'im hiçbir zaman ne olmayacak arkadaşlar? bir olmayacak. Çarpanlarını ayırdım. Burada köklerini buldum. Ne gelir? ikiye eksi iki. Bunun kökü de ne? iki. Gene ne yapacağım? İki tane eşitsizlik olduğu için iki tablo çizeceğim. Hemen çizdim iki tane tablomu. Ne ile başlıyorum? X karenin önüne baktım. Eksi. Köküne geldi. Artı. Köküne geldi. Eksi. İkinciye bakıyorum. X'in önüne eksiyle başlıyorum. Köküne geldi. Artı. Burada değişim olmayacak. Tekrar ne oldu? Artı oldu. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu yer neresi oldu? Burası. Eksi bir, sıfır, bir. Peki x'in bir olabilir miydi arkadaşlar? Hayır. O yüzden biri taradım. Eksi bir ile sıfırın toplamı nedir? Eksi birdir. Üçüncü özelliğimiz logaritma on tabanında x. Arkadaşlar eğer tabanda bir şey yazmıyorsa, çok önemli, tabanında bir şey yazmıyorsa bu ne tabanında demektir? on tabanında demektir. Eğer ln diyorsa bu ne tabanında demektir? E tabanında demektir. Dördüncü özelliğimiz, eğer arkadaşlar tabanla üst şurası birbirine eşitse bu neye eşittir? bire eşittir. Eğer şu üst kısmım bir ise bu neye eşittir? sıfıra eşittir. Şimdi örnek başlayalım. Ln x demiş. Hemen ne yazıyorum? Logaritma e tabanında x artı ln demiş. E tabanında bir. Bir şey yazmıyor. Hemen neyi yerleştirdim? Onu yerleştirdim. Bir şey yazmıyor. Gene neyi yerleştirdim? Onu yerleştirdim. Şimdi logaritma e tabanında x dursun. Arkadaşlar üst bir olunca neye eşitti? Sıfıra. Devam ediyorum. Üst bir oldu neye eşit? Sıfıra. on tabanında on demiş. Neye eşit? bire. Hemen işlemleri yaparsam x'i ne bulurum arkadaşlar? E üzeri bir bulurum.
Gene bir şey yazmamış. Ne demek? on tabanında demek. Ln yazıyor. Ne demek? E tabanında. X artı biri yazdım. Hemen dıştan başlayarak gönderiyorum. Logaritma e tabanında x artı bir. Onun kaçıncı kuvveti oldu? sıfır. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. O zaman x artı bir e'nin birinci kuvveti mi? O zaman x dediğim şey e eksi bir oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir özelliğimize geçelim. Logaritma a tabanında x üzeri n. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir özelliğimiz. Şimdi benim bu üstteki kuvvetim başa aynen geçiyor. Bu tabanım, bu üstüm. Üstümün kuvveti başa aynen geçiyor. Ama tabanımın kuvveti başa bir bölü n olarak geçiyor arkadaşlar. Üstün kuvveti başa aynen, tabanın kuvveti başa nasıl geçiyor? bir bölü n olarak geçiyor. Şimdi bunu örnek olarak hemen bakalım. Şimdi logaritma iki tabanında sekiz, altmış dört nedir arkadaşlar? sekizin ikinci kuvveti. Yazdım. Logaritma ikinin küpü ikinin bir bölü ikinci kuvveti. Neden? Bu ikinin, şurası bir. Şurada bir şey yazmıyorsa ne vardı? Gizli bir iki vardı. bir bölü iki. Şimdi üstün kuvveti görüyor muyuz? Başa nasıl geçiyor? Aynen geçiyor. Ne oldu? Logaritma sekiz tabanında sekiz. Tamam. Bak bir bölü iki başa nasıl geçti? Aynen. Tabanı kuvveti başa nasıl geçti? Ters çevrilerek. Gene ne geldi? Logaritma iki tabanında iki. Tamam. sekiz tabanında sekizin bir olduğunu biliyorum. O zaman burada ne kaldı? Logaritma iki tabanında iki. Gene şuranın da bir olduğunu biliyorum. bir bölü iki ile bir bölü üçü çarptım ne geldi? bir bölü altı. iki tabanında ikinin gene bir olduğunu biliyorum. bir artı bir bölü altıdan ne buldum arkadaşlar? yedi bölü altı buldum. Hemen şuna bakalım. on altı. ikinin dördüncü kuvveti. sekiz. ikinin küpü. Yazdım. Eksi. yüz. onun karesi sıfır virgül bir. Ne demekti? bir bölü on. O da on üzeri eksi birdi. Tamam. Bir ln yazıyorsa ne demek bu? E tabanı demek. E üzeri bir bölü iki. Bak burada gizli bir bir var. Burası da ne? iki. bir bölü iki. Eksi yirmi yedi nedir? üçün küpü dokuz. üçün karesi arkadaşlar. Hemen başa attım. üçü başa aynen attım. dördü başa ters çevirerek attım. Logaritma iki tabanında iki. Eksi biri başa aynen attım. Şurası artı oldu arkadaşlar. E bir de buradan ne geldi?
Şurası artıymış, affedersiniz. Burası eksi oldu arkadaşlar. Eksi biri başa attım. ikiyi başa bir bölü iki olarak attım. on tabanında on geldi. Devam ediyorum. bir bölü ikiyi aynen attım. ikiyi aynen attım. üçü ne yaptım? Ters çevirerek attım. iki bölü üç logaritma üç tabanında üç yaparsak arkadaşlar buradaki cevabımız eksi üç bölü iki gelir. Devam. Şimdi bu ne demek? Y üzeri bir bölü iki. bir bölü iki. X üzeri üç bölü dört. üç bölü dördü başa aynen attım. bir bölü ikiyi iki olarak attım. Logaritma y tabanında x geldi. Arkadaşlar y tabanında x'in ne olduğunu vermiş. altı olarak vermiş. otuz altı bölü dörtten ne buldum arkadaşlar? dokuz buldum.